Merhaba arkadaşlar, 8. sınıf isem Matematik Soru Bankası'nda çarpan ve katlarda 3. testteyiz. Başlayalım arkadaşlar. Bir A sayısının çarpan sayısı şekildeki gibi yandaki üstü kapalı üstü küçük dairelerde verilmiştir. Buna göre A sayısı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Arkadaşlar soruya başlamadan önce şunu hatırlatmamız gerekiyor. Burada dikkatinizi çeken 7 tane çarpanı var. Şurada. 7 çarpanı demek, yani bu bir tek sayı olduğu için şunu verelim. Bir 16, bir 10 yazalım. Mesela 16'nın çarpanları 1'e 16, 4'e 4, 8'e 2. 10'un çarpanları 10'a 1, 5'e 2. Şimdi bunun 4 tane çarpanı var. Bunun ise 5 tane arkadaşlar. 4 4 tekrar ettiği için. Şimdi bu tek sayı meselesi arkadaşlar bu konuda önemli. Şu manada önemli. Bir şeyin çarpan sayısının tek olması demek o sayının tam kare olduğunu gösterir. Bunu da unutmayın. Tam kare ise o zaman ya cevabınız 36'dır ya da 64'tür. 36'nın çarpanlarına baktığınız zaman 36'ya 1, 18'e 2, 9'a 4, 6'ya 6. Burada bir de 3'e 12 var. Onu da yazalım. Burada dikkatini çekmiştir. 7'yi geçiyor arkadaşlar. Bu olmuyor. 1'e 64, 2'ye 32, 4'e 16, 8'e 8. Burada 6, burada bir tane de burada 7 tane olduğunu görüyorsunuz. Onun için cevabımız direkt C oluyor arkadaşlar. Bunu unutmayın. Yukarıda tabloda bir rahat ve zat para birimleri vardır. Elinde bir miktar rahat ve zat bulunan Selim bu ikisiyle ayrı ayrı bir aynı ürünü alabilmektedir. Demek ki bu ikisinin de yani 25-25 kuruşları bir araya getirip 30-30 kuruşları bir araya getirdiğin zaman aynı ürünü alabiliyorsunuz. Yani bu ürün hem 25'in hem 30'un katı olması lazım. 25 kuruş diyelim buraya. Buraya da 30 kuruş. Şimdi hem 25'in hem 30'un katı demek 25 ve 30'un ekoğunu alın demek arkadaşlar. 5'e böldük 6, 5'e böldük, 5'e böldük 1, 6, 2'ye böldük 3, 3'e böldük 1. 2 kere 5 10, 3 kere 5 15, 15'e de 10 çarptık 150 kuruş. Şimdi 150 kuruş cevabımız olmuyor. Doğal olmuyor çünkü arkadaşlar tekrar liraya dönünce 1,5 oluyor. O zaman bir sonraki katı yani 300 kuruş alacağız. Bu da bizi nereye götürür arkadaşlar? 30 kuruşa götürür. Yani 300 bizi 3 TL'ye götürür. Hilal kendine yeni bir kumbara alarak belirli bir süre boyunca her gün kumbarasına 2 tane 1 lira, yani günlük 2 lira atacak. Bir süre sonra kumbarasına tüm paraları dökerek üçerli gruplara ayırdığında, üçerli grupların 1 TL, beşerli gruplara ayırdığında 3 TL'sinin arttığını görmüş. Tamam. O zaman kumbarası en az kaç gün boyunca para atmış olabilir? Şimdi bu kumbaraya attığı gün sayısı. O zaman 12 gün boyunca atıyorsa 24 lirası olmuştur. 13 gün boyunca attığı için 26, 28, 56. Bunları not ettik. Şimdi diyor ki üçerli arttığında 1 TL'si artıyor. İki şekil yapabilirsiniz arkadaşlar. Bütün şıkları sırayla önce 3'e bölüp bir kalanını ararsınız. Sonra 5'e bölüp 3 kalanını ararsınız. Bunlar ikisini de aynı anda sağlıyorsa cevabımız o oluyor. Bir de en az dediği için iki cevap çıkarsa küçük olanı alırsınız. Şimdi arkadaşlar biz başka bir yöntem daha gösterelim. 1 TL 3 üçer lirası var, 1 TL. Yani o zaman şöyle diyelim. Eğer elemanın bir 2 lirası daha olsaydı bu sayı tam 3'e bölünürdü. 2 TL yani kumbarada bir 2 TL daha olsaydı burada 5 oluyor. 5'e de bölünür. Yani bir 2 lirası daha olsaydı, yani bir gün daha atabilseydi hem 3'e hem 5'e bölünen bir sayı olacaktı. Hem 3'e hem 5'e bölünen sayı 15'in katı olması gerekiyor arkadaşlar. Şimdi 15'in katıysa o zaman bakalım arkadaşlar. Yani şıklardaki 15'in katı olmalı. Ne zaman olmalı? Bir 2 lira daha olsaydı 24, 26, 28, 30. Şurada bulduk arkadaşlar 15'in katını. Yani 2 lira daha olsaydı 15'in katı olacaktı. Bu hangi şıkta sağlanıyor arkadaşlar? Ceyhan'da sağlanıyor, yani 14. Üçüncü, dördüncü soruya geldiğimizde şekildeki verilen büyük dairelere küçük daireler ilişkisi göz önüne alınırsa 64. Hemen bir şöyle bölen çizgisi çizdik. 32 bir daha 2'ye böldük 16, bir daha 2'ye böldük 8, bir daha 2'ye böldük 4, 4'ü 2'ye böldük 2, 2'ye böldük 1. Hep 2. 80'e de aynısını uygulayalım. İspat etmiş olalım arkadaşlar. 20, 2'ye böldük 10, 2'ye böldük 5, 5'i 5'e böldük 1. Kaç tane sayı kullandık? 2 ve 5 kenardaki sayılar. Demek ki olay ne? Buradaki sayılar asal çarpanlarını veriyor. O zaman x'in burada asal çarpanı 3 adet olmalı. 3 farklı asal çarpandan oluşuyor olmalı. Hemen 150'yi aynısını uygularsak arkadaşlar şöyle biraz da ekranı büyütelim. 2'ye böldük 75, 3'e böldük 25, 5'e böldük 5, 5'e böldük 1. Şimdi 300'e de aynısını uygulayacağız arkadaşlar da şöyle anlatalım. İstiyorsanız onu da görmüş olun. 2, 3, 5'in karesi.
İstiyorsanız da pratik yollarla da yapabilirsiniz. Pratik yol dediğimiz nedir? Şöyle göstermiş olalım. 300 mesela. 300 ile 150'nin arasındaki ilişki nedir? Normalde şu 150, tamam. O zaman bunu bir 2 ile çarparsanız olur size 300. Şimdi bu 2 ile çarpıldı. Yine farklı asal sayı kullanılmadı. Yine 2, yine 3, yine 5 sayısı kullanıldı. Onu unutmayın. 900 için de o zaman 2, 2, 3, 5'in karesi bu 300'dü. 300'dekini yazdık. Şu başına bir daha 3 yazıyoruz. Şurada kullanılan sayılar 2, 3 ve 5'in dışında yine olmadı. O zaman cevabımız 500 oluyor. 500 neden oluyor onu da gösterelim. 2'ye böldük 250. Bir daha 2'ye böldük 125. 5'e böldük 25. 5'e böldük 5. 5'e böldük 1. Kaç tane kullanıldı? 2 adet kullanıldı arkadaşlar. Onun için cevabımız 500 oldu. Yukarıda verilen ve varillerde bulunan çözeltilerde A maddesinin oranı altlarında verilmiştir. Bir kimyager ihtiyacı olan A maddesi yukarıdaki çözelti ayrıştırarak elde etmek istiyor. Fabrikada satılan iki farklı çözeltiden birinci varilin fiyatı 50 TL, ikinci varilin fiyatı 150 TL'dir. Yazalım fiyatını 50 TL, 150 TL. Kimyager hangi varili tercih ederse etsin aldığı tüm çözeltileri kullanınca istediği miktarda A maddesi ayrıştırabiliyor. Kimyager daha az ödeme yapacak şekilde de aldığı varilleri 550-500 TL'den az ödüyor. Hangisini seçseydi daha fazla öderdi? Şimdi arkadaşlar burada 40 %15'ini ayrıştırabiliyoruz. Yapalım. %15 ödemek değil mi? Sıfırları sildik. 60'ı bir 10'a böldük. 6. Aynısını burada uyguluyoruz. 60'ın 25 bölü 100'ü sadeleştirdik. 1 bölü 4 15. Şimdi buradan gelirse 6 geliyor. Buradan 15 geliyor. Şimdi hangisini kullanırsa kullansın eşit miktar. Yani ikisinde de sağlıyor. O zaman 6 ve 15'i aynı anda bölen bir sayı olması lazım. Yani 6 ve 15'in ekoğu olması lazım. 6 ve 15'in ekoğu 30. O zaman bunun 30 olabilmesi için bundan 5 tane lazım. 5 kere 6 30. 15'in 30 olabilmesi için bundan 2 tane lazım. 5 tane alırsam bundan 250 lira cebimden çıkıyor. Buradan 300 lira çıkıyor. Aradaki fiyat farkı soruluyor. Nerede arkadaşlar? Denizli'de. Devam edelim arkadaşlar. Yukarıda şekil verilen masanın üst yüzeyi kenarları tam sayı olan dikdörtgen şeklindedir. Verilen masanın üst yüzeyinin uzun kenar şekil 1'de gösterildiği gibi özdeş kağıtların uzun kenarları ve kısa kenarlarının uç uca ekleyerek ölçülebiliyor.
Şu kenarı uzun kenarla da yapabiliyorum, kısa kenarla da yapabiliyorum. Ölçülmede kullanılan kenarlar 3 desimetrenin büyük ve birer tam sayı olan kağıtların alanları 24. Şunun alanı 24'müş. Masanın üst yüzeyinin uzun kenarı aşağıdaki kenar yüzeyi aşağıdakiler hangisi olamaz? Şimdi arkadaşlar 24'ü oluşturan yani 24 alansa ne olur? 1'e 24, 2'ye 12, 3'e 8, 4'e 6 diye gidiyor. Bu 4 tane var elimizde. 3 desimetreden büyükse iki kenarda o zaman 4'e 6 almak zorundayız. Demek buraya 4'erli 4'erli ya da 6'şarlı 6'şarlı da dizsem bu masa her halükarda uzun kenar kapanıyor. Hem 4'ün hem 6'nın katı demek 12'nin katı demek. Yani şıklarda hangisi 12'nin katı değildir soruluyor. 12, 24, 36 biz biraz yazalım. 48, 60. Hangisi dışarıda kaldı arkadaşlar? 32. Yukarıdaki telefon numarası kartın üzerinde 5 haneli bir kod bulunmaktadır. Kart üzerinde birbirini izleyen rakamların oluşturduğu iki basamak sayıların hepsi bir önceki rakama kalansız bölünebilmektedir. Örneğin 234 sayısı kodundaki 34 sayısı 2 sayısı ile kalansız bölünebilmektedir. Şuraya yazalım. Arkadaşlar bölünebilir. Buna göre ilk 3 hanesi, ilk hanesi 3 olan şuralara yazalım. 3 3 ekleyelim. Olan 4 hanesi sonundaki 4 hanesi işte hangisi olamaz? Bakın arkadaşlar 3'ü şöyle bakıyorsunuz. 3'ten sonra 24 geliyor. O zaman 24 3'e bölünüyor. Tamam. 2'ye bakıyorsunuz. 46'ya bölünüyor. 4 60'a bölünüyor. O zaman bu olur. Olmayan arıyor çünkü. 3 12'ye bölünür. Olur. 1 24'e bölünür. Olur. 2 48'e bölünür. Olur. Bunda da işimiz yok. 3 36'ya bölünür. Olur. 3 69'a bölünür. Olur. 6 96'ya bölünür. Olur. 3 39'a bölünür. 3 91'e bölünmez. Arkadaşlar 91'in katı değildir. 7. soruya, 8. soruya geçtiğimizde arkadaşlar soruları takip edemiyoruz. Şöyle yapalım arkadaşlar. Şimdi elimizde Malatyaspor'un bir tribün genişliği 55-25 santimetreymiş. Oturaklar arasında 25 santimlik bir boşluk var. Sonra daha fazla oturak almak için 25'i 5 yaptığımız zaman ikinci bir durum oluşturuyoruz. O zaman ikisi arasındaki koltuk sayısı farkı nedir? O soruluyor. Şimdi arkadaşlar 55 25 55 25 gidiyor. Yani 80 80 gidiyor bu. Şimdi burası 80 santim. Burası ise dikkat ederseniz 55 5 daha 60 santim.
Şimdi bu 80, bu 60. Yani hem 80'i hem 60'ı sağlayan sayı nedir? 240 santimdir. Şimdi tribün uzunluğu 25 arkadaşlar. Şöyle 2 sıfır eklersek 2500 santimden küçüktür diyor. Arkadaşlar bakın burada şuna dikkat edin. Bir şeyde küçük diyorsa ve en fazla diyorsa yani 2500'e en yakın sayıyı almanız lazım. Şimdi 240 zaten aslında 2500'den küçük ama burada bu cümlelerin altında yatan mana şu. 2500'den küçük diyorsa 2500'e yaklaştır ama geçme demektir arkadaşlar. O zaman 240'ı 2500'e yaklaştıracağız. 240'ın katlarını aldığımızda hemen bir sıfır ekleyince hemen 10. katı bu oluyor. Bir 240 daha eklersek geçiyor arkadaşlar, görüyorsunuz. 2400 santim olursa 80 80 gittiğine göre 2400'ü 80'e böldüğümüz zaman arkadaşlar 30 eder. 2400'ü 60'a böldüğümüz arkadaşlar 40 eder. 80 40 ile 30 arasında da 10 koltuk farkı olur arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bir mimar 9. soruda 100 metre ve 200 metre arasında 100 metre ve 200 metre arasında 3 artı 1 ve 2 artı 1 ev planlıyor. 3 artı 1 yaparsa şurası 10 metre. 4 aralık bırak 10. 4 aralık 10. Eğer 2 artı 1 yaparsa 8 metrelik ev yapacak. 4 metrelik boşluk bırakacak. Yani 14, 14 gidiyor. Bu şimdi 9. 8. soruyla 9. sorunun farkı şu. Evle başlayıp boşluk bırakıyor. Evle başlayıp boşluk bırakıyor. Burası evle bitiyor. Şimdi bu 14'erli gidiyor normalde. Bu da 8, 4, 12 ile gidiyor. Şimdi bizim dediğimiz sistemde boşluk ev ya da ev boşluk ev boşluk olması için şurada bir 4 santim daha olsaydı işinizi görmüş olurdu. Bu kadar. Şimdi biz bu 4 santim varmış gibi hesaplayıp olayı bitirebiliriz arkadaşlar. Onu da unutmayın. Şimdi 14 ve 12 gidiyor. Şimdi yapacağınız 14 ve 12'nin katları olan bir uzunluk olması lazım. Çünkü eşit bitiyor. 14 ve 12'nin katları dediğimiz sayı ne olur arkadaşlar? Hemen ekounu alırsanız 84 yapar. Şimdi 84 santim doğru ama bu ikisi arasında olacağı için bir iki katı lazım bize arkadaşlar. Şöyle bir 168 santim olur. Şimdi arkadaşlar buradaki 4'ü normalde çıkartırsınız. Bir sıkıntı yok. Bunu da unutmayın. Yani 8'de çıkarabilirsiniz. O sıkıntı değil. Şimdi buradaki mantığını takip etmeniz yeterlidir. Şimdi 14 o zaman evinizin 168 santim olursa 168 14 çıkarırsanız 12 olur. 168'i 12'ye bölerseniz 14 olur. Şimdi arkadaşlar burada 4 eksik derseniz 164 olur. O kadar yani ev 14 bir 4 santimlik boşluk olmayacak. 164 santim olarak hesaplanıyor.
O da çok önemli olmuyor arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Yani 4 santim sorunun cevabını değiştirmiyor. Burası 164'e göre hesaplarsanız hani 11 olabilir, 12 olabilir. Onu da unutmayın. Yani aynı anda değişiyor. Yani iki ev farkı değişmiyor. Şimdi arkadaşlar burası 36, burası 24. Şimdi bu iki tahtayı eş parçalara bölüp bir kare oluşturacaksınız arkadaşlar. Şimdi iki tane kırmızı kullanacağına göre şuradan 12 12 parçalayalım. Şimdi 12 12 parçaladığımız zaman buralar da 12 12 parçalanır. Şöyle. Şura 12, şura 1, şurası 13 olur. Burada 13. Çevre soruluyor. 13 çarpı 4'ten 52 olur